Hepinize merhabalar, ben Alptuğ. Bugün sizlerle birlikte uzun süredir yazlıkta olduğumuz için internete bağlanamıyordum. Bir internete bağlanabileceğim zaman buldum ve Brawl Stars'ta yeni sezonu sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım. Ha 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 ha. What the fuck? Ücretsiz mi? Nerede beleş oraya yerleş. E burada hala ücretsiz bir şey var. Aa, karakter mi yoksa? Huhu, Poco çıktı. Bu boş. Yükselt. Yükselt. Burada telefonunu al.
Sen de mi benim telefonum?
Alabilirsin. Ben kendiminkini kullanıyorum.
Ne kullanıyorsun?
Kendiminkini kullanıyorum.
Kapatayım mı?
Kapat kapat. Na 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 na. Gelen kutusu. Ha nerede kaçırdım? Daha 7 gün önce miymiş bu şey? E savaşçılarda he şu ikisi. Bu arada oyunu sizden sonra dokunmadım bile. Bunu oynayalım. Neymiş acaba merak ettim. En son sadece bir şu hediyelerden geldi diye bu işte bu karakterin ismini unuttum. Bunu almıştım. Savaş topu zaten var ya. What is this? Lan ne oluyor? Mat selam. En son zaten kalp krizi geçirmiştim. Ondan sonra da bir daha girmedim oyuna. Ağzına tükürdümün çocuğu. Ha benim canım... Ha. E bu çok saçma. Ne biçim? Lan ne biçimsiniz? Oğlum bu gidişle kimse gol atamaz ben söyleyeyim. Rakip topu sal. Oyunum niye kasıyor? İlerlesene. Anam top boşta. Ya Ağzına tüküreyim senin ben. Ver topu Barley. Poco sen de ver. Bırak onu, benim o. Ha salak. Yanan toptan nefret ettim bu arada. Kaybetsem yeridir. Az sonra uzatmalar başlayacak ve bir takım mecburi şekilde gol atacak. Hayır. Ha ha. Oğlum bunu bu zamana kadar kazanabilen bir takım olmuş mudur? Dostum topumu al. Al şunu. Zo topu al Zo. Oyun çok kötü kasıyor. Ne oldu? Kaybettik. Başka bir şey beklemezdim zaten şu Brawl Stars'ın gereksiz şeylerinden. Bu en iyisi. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba la la. La la la. Çok güzel gözüküyorlar karakterler. Bari böyle kasma. Benim ulti niye doluyor kendi kendine? 10 sıcı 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 öldürmüş. Sıfır enerjim var ve kullanmaktan çekinmem. Vur şuna lanet şey. Ya. Lan. İleri geri ileri geri saklambaç mı oynuyoruz? Rosa ölümü hak ettin. Bu bana koyar. Bir şey diyeceğim lan. Shelly'nin ender olması lazım aslında. Yani çünkü süper ender gibi bir şey olmalı. Baksana şey ultiyi kodumu oturtuyor.
Aa! Ana hesaplaşma gelmiş. Sesi kıstığım için fark edemiyorum. Dın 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 dın. Bitti sonunda. O pozisyonda dizini kırmadan nasıl durabiliyorsun? Oha, sakin. Ana doğru, ben bunları çok çabuk alabiliyorum şey olduğum için. Heh. Asit golleri. Benim eski hesabımda Colt 15 rütbeydi ya. Bir de savaşçı Colt mu ne? Onun gibi bir kostüm almıştım. Kostümü hatırlamıyorum ama yani herkesin bildiği bir kostümdü. Birazcık enerji toplayayım. La ben birini mi öldürdüm az önce? Ev gezisi turu yapacağım bu arada yakın zamanda. Bu bana koyamaz. Ben ona koyarım. Al bunu da. Orada bir enerji var. Bekliyor. Beni bekliyor. <gasps> Bunlar benim mi? Teşekkür. Çok iyi. 11 oldum. Kimse beni yok edemez. Bir şey diyeceğim. Bu karakterin kendi kendine ultisi oluyor. Niye bilmiyorum. Aa, bana yakınsın ama o kadar da değilsin. Canın 1 milyon. Ay yok, 1 milyar. 1 milyar canlı insan mı olur? Bu bir insan değil ki. Sportman, dünya rekoru kırmış bir herif. Harika.
68, o da güzel. Zaten üflesem kupa yolu doluyor. Kaç elmasım var? 20 elmasım var. Bununla bir şey alabiliyor muyum dükkandan? Ha. Şunları... Ha, yıldız şeysi... Benim yıldızım yok. Devam ki. Ne bağırıyorsunuz lan? Yan tarafta Erdoğan Cebeci hakkında bir okul var. Okuldaki öğrenciler hayvan gibi bağırıyor. Yani öğrenci diyormuşum. Bazen böyle halı saha diye oraya oynamaya gidiyorlar. Çok böyle hayvan gibi bağırıyorlar. Derken adamın üstüne bastım. Aa! Sapık! Hahaha, ultim vardı. Ulti olmasa bu arada ölmüştüm şu anda. Rosa yardım. Boşu boşuna neden ulti çekiyorsun? Ayıp değil mi? Bruh. Ha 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 ha. Ağlama numarası yapma, bütün nooblar bunu yapar. Lan. Bu bana koyuyor. Abi bu bana koyuyor. Heh. Artık ben ona koyuyorum. Aga be, oradaki bütün enerjiler bitmiş. Ne yaptın lan? Fıçının içine giriyormuş bu yuvarlanırken. Onu bilmiyordum. Hiç dikkat etmedim. Nita! Nita, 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 Nita. E nasıl? Berabere mi kaldık? Yo, kazandım. Aynı anda öldük demek ki. Allah Allah. Her savaşçı kendi başına. Pst. Dostum tostum, ne habersin?
Enerjisiz karakterlerden bile enerji çıkıyor bazen. Yani bazen değil, her zaman. Niye öyle bilmiyorum. O zaman direktmen oyuna bir enerjili başlamamız gerekmiyor mu? Oy! Tüh ya. Ama olsun ha, bayağı birisi ölmüş. Gene kupa kazanırım. O da iyi. Ya Nisa ne yapıyorsun? Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun? Allah Allah. Nisa'cığım ne yapıyorsun? Nisa biliyorsunuz kendisi. Neyse. Bu videoda sadece ufak bir baktım şöyle oyuna. Şu anda zaten pek müsait değilim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olun. Like. Hoşça kalın ve bay bay.